Ehliyette yeni dönem başlıyor. Trafik Güvenliği Yüksek Kurulu şoför eğitimi ve sınav sisteminin yeniden yapılandırılmasına karar verdi. Ehliyet almak daha zor olacak.
Ehliyet almak artık eskisi kadar kolay olmayacak. Zorlu bir sınav sürecinden geçecek adaylar için bir de staj dönemi olacak. Trafik Güvenliği Yüksek Kurulu, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplandı. Toplantıda sürücü eğitimi ve sınav sisteminin yeniden yapılandırılması ile ilgili yasal çalışma başlatılmasına karar verildi. Valiliklere gönderilen yeni karara göre ehliyet sınavları artık Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılmayacak. Bakanlık sınav için bağımsız kuruluşlara yetki verecek. Ayrıca bir adayın direksiyon sınavından geçebilmesi için gereken başarı kriterleri artırılacak. Sınav yapılan araçlarda bir de kamera olacak. Direksiyon kursları ve sınavlar Bakanlıklarıyla Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından düzenli olarak denetlenecek.
Milli Eğitim ve Ulaştırma.
Ayrıca uzun süredir konuşulan aday sürücülük sistemiyle bu kararla hayata geçirilecek. İlk defa ehliyet alacaklara trafiğe adapte olma ve trafik kurallarına uyum sağlama süreçlerinin gözlemleneceği ilk yıl süresince geçici ehliyet verilecek. Aday sürücü unvanına sahip olacak. Bu süreyi başarıyla tamamlayanlar asıl sürücü belgesini almaya hak kazanacak. Sertifikasını iki yıl içerisinde ehliyete dönüştürmeyen adayların sınavları iptal edilecek.